Birinci hadisimizi Cabir bin Abdullah naklediyor. Allah ondan da babasından da ebeden razı olsun. Malum babası da çok büyük bir sahabidir ve Uhud'un şehitlerinden biridir. Müslim'de geçen uzun bir veda haccı ve veda hutbesi rivayeti var. O rivayetin sonundaki cümledir aslında hadis diye bizim şimdi nakledeceğimiz o kısım ve bildiğiniz bir hadis. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Çünkü siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve Allah'ın adıyla nikah kıyıp kendinize helal kıldınız. Müslim'in hac babının on dokuz numaralı hadisi. İkinci hadisi Ebu Hureyre radıyallahu anhu naklediyor. Yine bilindik bir hadistir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz şimdi evlilik hukukuna dikkat çekiyor. Mümin bir kimse eşine nefret beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da hoşlandığı başka huyları muhakkak vardır. Bu da yine Müslim hadisi, Rada babının on sekiz numaralı hadisi. Bu ikinci hadisi bir daha tekrar etmek istiyorum yazanlar için. Mümin bir kimse eşine nefret beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da hoşlandığı başka huyları muhakkak vardır. Üçüncü hadisi arkamızdaki dağ olan Ebu Eyyub el Ensari naklediyor. Yerinizde olsam Eyüp'ün dışında gelenler kesinlikle önce gider onu ziyaret eder, sonra buraya gelirim. Bunu kendinize bir alışkanlık yapın. Çok büyük bir hazine bizim için o. Ve sakın oradaki bazı olumsuzluklar sizi oraya karşı soğutmasın. Biz oraya Allah Resulü'nün bir sahabisini, bir şehidi inşallah ziyarete gidiyoruz. Gidin selamınızı verin, şarj olun oradan, öyle gelin. Oradaki o manevi şarj size bambaşka şeyler katacaktır. Onun naklettiği hadis şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dört şey tüm peygamberlerin sünnetlerindendir. Utanma duygusu, güzel koku sürünmek, misvak kullanmak ve evlenmek. Bu da Tirmizi hadisidir, nikah babının bir numaralı hadisi. Dört şey tüm peygamberlerin sünnetlerindendir. Utanma duygusu, güzel koku sürünmek, misvak kullanmak ve evlenmek. Bu üç hadiste yazarken de çok zorlandım. İnanın ki o kadar önemli şeyler var ki üzerinden konuşabileceğimiz. Siz inşallah dediğim gibi o meseleleri yakalayacaksınız. Ben üç hadis için üç cümle emanet edeceğim size. Siz artık ondan sonrası size kalmış.
Birinci hadis bize ne diyor biliyor musunuz? Emanet istediğini yapabilirsin demek değil, istediğini yapamazsın demektir. Bir kere bunu iyi anlayalım. Emanet istediğini yapabilirsin demek değil, istediğini yapamazsın demektir. Emaneti mala indirgedikleri için bazıları eşyaya, mala, anlayamıyorlar kadınların emanet meselesinin ne olduğunu. Aslında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadece kadınları bize emanet etmedi ki. Bu vücut da bize emanet. Onun için intihar haramdır. Bugün mesela memleketimizde özellikle şu son günlerde bazı hadiseleri siz de duyuyorsunuz. Yürekler parçalayan şeylere şahit oluyoruz. E o insanlara biz bu emanet meselesini eğer ulaştırabilseydik, duyurabilseydik, ben en başta kendimi suçlu görüyorum. Siz nasıl görüyorsunuz kendinizi bilmiyorum ama ben diyorum eğer bu memlekette adamsızlıktan hoca olmuşsam ve benim yaşadığım memlekette insanlar intihar ediyorlarsa burada benim büyük bir suçum var. Ben bunu kendi hesabıma böyle konuşuyorum. Eğer biz o insanlara emanet bilincini öğretebilseydik kimse intihar denilen ve Allah'ın kesinlikle haram saydığı ne kadar ağır cezalarla karşılaşabileceğine dair o uyarılarda bulunduğu işe yeltenmezdi. Yaşadığı şartlar, durum, şu bu ne kadar ağır olursa olsun. Emanet dediğimiz şeyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuğa da söylüyor. Emanet dediğimiz şey mesela meclisler emanettir bize. Bir Müslüman meclisler emanettir sözünü anladığında biriyle konuşunca şunu söylemeye gerek duymaz. Arkadaş bu konuştuğumuz aramızda kalsın. Çünkü zaten orada konuştuğumuz aramızda kalır. Allah Resulü söyledi zaten meclisler emanettir diye. Ama yok, bunların hepsi şu anda dünyamızdan çıktığı için emanet de sadece bir eşyaya, mala indirgendiği için kadınlar emanettir sözü anlaşılmıyor. Anlaşılsın diye bir cümle bu. Emanet istediğini yapabilirsin demek değil, istediğini yapamazsın demektir. Peki ikinci hadisten Allah Resulü bize bir evlilik tarifi yapıyor. Evlilik neymiş? Evlilik her şey istediğim gibi olacak demek değil, İstemediklerim olduğu zaman sabretmek demektir. Biz ikinci hadisten de bunu öğrendik. Evlilik her şey istediğim gibi olacak demek değil, istemediklerim olduğu zaman sabretmek demektir.
Her şey istediğimiz gibi olacak. Ben birini arıyorum mesela, diyelim ki evlenecek. Sizin adınıza konuşuyorum, yoksa ben evliyim biliyorsunuz. Şimdi baltayı taşa vurmayalım onun için. Diyelim ki arıyorsunuz, kafanızda bazı şeyler var. Bulmasam asla evlenmem diyorsunuz. Vallahi zor evlenirsiniz. Tam böyle her şeyiyle yüzde yüz uyacak diye bir şey yok. Ben onu söylüyorum hep gençlere, yüzde yetmişi bulursanız kaçırmayın. Yüzde otuz içinde sabredeceksiniz. Burada da onu söyleniyor zaten. Her şey mümkün değil ama bu manada bazı şeyler eğer uyuyorsa ve o uyan şartlar çerçevesinde adımlar atılıyorsa olur ki istemediklerimiz de olacak. İstediklerimiz için şükredeceğiz, istemediklerimiz için de sabredeceğiz. Evlilik dediğiniz şey bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunu söylüyor. Üçüncü hadis bize nikahın değerini söyledi aslında. Biz nasıl bir cümle çıkaracağız buradan? Nikah sadece beşeriyetin bir gereği değil, beşer sultanları olan peygamberlerin yolunu izlemek demektir. Bunu da iyice anlayalım. Nikah sadece beşeriyetin bir gereği demek değil, beşer sultanları olan peygamberlerin yolunu izlemek demektir.